Herkesi saygıyla selamlıyorum. 8. Koronavirüsle alakalı bir videomuzu çekiyoruz. Öncelikle şöyle bir konu var. Günümüzde kişi bekçiler halen de uyarmamıza rağmen halen de kendilerine bizzat uyarmamıza rağmen maske takmıyorlar. Bugün başıma gelen bir olayı size iletmek istiyorum. Ne gibi olay? Şöyle bir olay. Akşam saatlerinden şöyle 4.30-5 gibi işletmemize bir müşteri geldi. Suriye müşteri geldi. Neyse, adamın ağzında maske yok. Maske takmamış. Arkadaşım maskeni tak, içeri gir. Adam ısrarla içeri girmeye çalışıyor. Maske yoksa giremez kardeşim dedik. Neyse, dediğimiz için beyefendi kendi kendine tavırına takındı. Ya abi çık abi, bunlar önüne korkuyorlar falan. Bunu her defasında tekrarlıyorlar. Yani diğer kişi, gelen arkadaşı maskesi takıp içeri soru sordu. Ve o artistlik yapan kişi adamı çağırıp motoruna binip gitti. Nerede kaldı bunun şeyi? Sağlığı. Nerede kaldı bunun sosyal mesafesi? Nerede kaldı bunun nasıl desem uyarıları? Nerede kaldı yani? Şimdi biz defalarca uyarıyoruz. Gerek müşterimiz olsun, gerek çevremiz olsun. Pazar günleri dışarı çıktığımızda maske takmayan çocuklara özellikle uyarıda bulunuyoruz. Maske alıyoruz. Maske alıp bizzat maske hediye ediyoruz. Ve takan çocuklar var, takmayan çocuklar var. Şimdi buradan çocuklara seslenmek istiyorum. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Sizin de aileniz var. Sizin de ananız var. Sizin de babanız var. Eğer ki ananızı babanızı düşünüyorsanız, kendinizi düşünmüyorsanız yazıklar olsun. Ama kendinizi düşünüyorsanız, ailenizi babanızı düşünüyorsanız maskenizi takın ve sürekli hijyen olun. Sürekli kendinizi dezenfekte edin. Eve girdiğinizde elinizi bol suyla yıkayın. Kolonya ile kendinizi dezenfekte edin.
Hani biz, yani ben defalarca pazar günü özellikle yani mahalledeki 13 yaş ve üzeri çocuklara uyardığım için bunu bizzat söylüyorum ki yani sizin de bilginiz olsun. Çocuğunuz var ise dışarı çıkarken ağzına maskesini taksın ve o maskeyi ağzından çıkarmasın. Ülkenin hali vahim. Vaka sayısı almış başına gitmiş. Ölen ölene. Selalar veriliyor. Defalarca selalar veriliyor. Bu selalar verilirken hiç mi vicdanınız acımıyor? Hiç mi kafanızda soru işareti kalmıyor? Hiç mi? Bir düşünmüyor musunuz? Yani bu selalar niye veriliyor? Ecelli ölen var. Koronavirüs vakası ölen var. Senelerdir tanıştığımız abimiz birkaç ay önce koronavirüs vakasına yenik düştü. Moskova camiasında bir abimiz koronavirüs vakasına yenik düştü. Bunu en içten dileklerimi iletiyorum. Hüsran. Ölüm haberini duyduğum andan itibaren şok oldum. Hem camiamız, hem tamirci arkadaşlar, hem servis arkadaşlar şok oldu. Çünkü o adam namazında, imanında birisiydi. Ama yani tedbirini aldı. Yani sosyal mesafesini korudu. Gerekeni yaptı. Ama koronavirüsüne yenik düştü. Allah rahmet eylesin. Buradan koronavirüsü ile ölenlere Rabbimden başsağlığı diliyorum. İnşallah vaka sayıları artmaz. Ölü sayıları artmaz. Ülkemizden bu vaka inşallah bir an önce gider. Demek istediğim şu. Yani okullar açıldı. Okullar açıldı. Lise, ilkokul. Belli bir kısımlara gidiyor. Belli bir kısımlara gidiyor. Ama şöyle bir konu var. Gözüme çarpan bir konu. Yani hani okulda maske takılıyor. Ve okulun bahçesinden çıkıldığı andan itibaren maske sökülüp okula takılıyor. Ve adam manitası beraber kol kola giriyor. Yürüyor. Devlet sizi uyarıyor. Ananız babanız sizi uyarıyor ama siz dikkat almıyorsunuz.
Ne acı bir durum ya. Ananız babanız sizi uyarıyor ve siz bunu dikkate almıyorsunuz. Aynı şekilde bir yere gidiyorsunuz ve o bir yerde toplu alanlarda ağzında maske var ama o adama kalkıp el sıkışıyorsun. Maskeni açıp adama öpüşüyorsun. Tokalaşıyorsun. Kafanda şapka varsa şapkayı çıkarıp adama tokalaşıyorsun. Böyle bir şey yapmaması lazım. Böyle bir şey yapılmaması lazım. Yanlış. Çok yanlış bir şey. Geçtiğimiz hafta değil, ondan önceki hafta. Gittiğimiz bir düğünde bizzat ben kendim şahit oldum. Adam takıyı takıyor geline ve taktıktan sonra ağzındaki maskeyi çıkarıyor, kafasındaki kepi çıkarıyor, daha tokalaşıyor. Böyle bir şey var mı ya? Var mı arkadaşım böyle bir şey? Sen de bu vaka varsa, sen de koronavirüs varsa, tabii düğün geçtiğinde ateş ölçülüyor ama yani o ateş ölçmesi ne kadar doğru, ne kadar yanlış orasını bilemeyiz. Tokalaşıyorsun adamla. Tamam, tokalaştın. Niye tokalaşıyorsun? Normal selamını ver. Çek git. Tak takını çek git. Niye adamla selamlaşıyorsun? Yani niye adamla tokalaşıyorsun? Aynı şekilde biz dükkanı defalarca, yani işletmemizi defalarca dezenfekte ediyoruz. Halen de ısrarla çevremizdeki esnaflar, bakkal olsun, oto aksesuarcılar olsun, oto döşemeciler olsun, lastikçiler olsun, adamların halen de ağzında maske yok. Maske takmıyorlar. Ve hastaneye gittiklerinde test yaptıklarında maske takıyorlar. Ve 15 gün kendilerine karantina altına alıyorlar. Allah muhafaza sizden biri koronavirüs olsa oradaki esnaflara dükkana giriyorsunuz. Oradaki esnafa tokalaşıyorsunuz. Yumruk, yani koronavirüs selam veriyorsunuz. Sen ağzına maske yok. Karşı tarafın ağzına maske var. Tamam. Sen konuşuyorsun. O adam ağzına maskesine yapışıyor. Düşün şimdi o adamın ağzında maske yok. Şimdi sen birine gittin. Atıyorum mesela ben bir yere gittim. Örnek veriyorum. O kişinin ağzında maske yok. Benim de ağzımda maske yok. Haliyle konuşurken o nefes, o ağzındaki tükürük, tükürük kabacıkları ister istemez etrafı saçılıyor. O adam saçılıyor. Sen onu soluyorsun ister istemez. Soluduktan sonra koronavirüs oluyorsun. Bu budur yani, bunu değiştiremezsin. Yani acı ama gerçek. Mesela örnek veriyorum.
Okullarla ilgili. Tamam, okullar açıldı. İyi, hoş. Ama yani yazık yani. Allah yazık. Yani yapılan uyarıları dikkate almaması, yani gereken tedbirlerin almaması üzücü bir durum. Yani bu tedbirleri alsa, yani bu denilen yapılsa, büyüklerimizin dediklerini yapsak her zaman iri ve dinç dururuz. Maskemizi taksak, sosyal mesafemize uysak, yani biz en kral biziz yani. Ama maalesef halen de sokakta, yani az önce belirttiğim gibi çocukların ağızlarında maske yok. Yani bunu aileleri acilen uyarmamız lazım. Çocuktur, tamam. Saygım sonsuz. Ama yani aileleri acilen uyarması lazım ki çocuklar taşıyıcıdır. Yani çocuklara bulaşmaz diye bir şey yok. Gençlere bulaşmaz diye bir şey yok. Bu virüs genç, yaşlı, çocuk herkese bulaşır. Ve işte bununla alakalı, yani bununla alakalı acilen hem ailelerin hem de aile bireylerinin gerekeni yapması lazım. Yani bu konuda gereken önlemlerin acilen alınması lazım ki Allah'ın izniyle bu vaka sayısı azalsın. Bu virüsten, illetten kurtulalım. Lütfen tedbir olalım ya. Tedbirimizi alalım. Tedbirden zarar gelmez. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Tedbirden zarar gelmez. Ya sen şu maskeyi takıyorsun. Tamam. Daraltıyor. Seni daraltıyor. Ama yapacak hiçbir şey yok. Bunu takacaksın. Takacaksın arkadaşım. Takmasan hem çevrene zarar verirsin hem de kendine yazık edersin. Ya bu budur yani. Bunu değiştiremezsin ki. Yani bunu değiştiremezsin yani. Yani lütfen bu konuda gereken önlemi alalım. Elimizde gelen en iyisini yapalım. Yine aynı şekilde bak. Belirtmek istemiyorum. Yani önceki videoda belirttim. Kahvehanelerde, açık kahvehanelerde uzaktan yani çıplak gözle uzaktan net bir şekilde görünüyor. Adama dip dibe, ağızlarında maske yok, sigara içiyorlar, çay içiyorlar, mene mene yapıyorlar. Şimdi bu adama uyarsan ne yazar? Kafalar saman dolu çünkü. Niye uyarsın ki? Yani uyarsan ne yazar? Adam gene gidecek, oraya oturacak, maskesiz oturacak. Böyle oturacak, orada çayını içecek, cigarasını içecek.
Aynı şekilde çevremden birisi. İsim vermek istemiyorum. Bu kişi akşamları gidip kafelere oturur ve 3-4 kişi kafede otururlar. Çay içerler. Muhabbet ederler. Cigarasını içen cigarasını içer. Gözü takıp poz verirler. Ama dikkat çekilen konu şu. Ağzında maske yok. Ve sosyal mesafe, yani oturma mesafesi sıfır. Normalde böyle olması gereken adama iç içe. Normalde 1,5 metre mesafe olması gereken adama iç içe oturuyorlar. Yazıktır ya. Günahtır ya. Yani sizin de kardeşiniz var. Ananız babanız var. Hiç mi sizde vicdan yok? Atıyorum arabanız var. Arabanıza bindiniz. O kişi yabancı birisini aldınız. O adam koronavirüsü. Bu adam koronavirüsü ise hem sizi yakar hem de ailenizi yakar. Hem de sizin binanızı karantinaya alırlar. Lütfen gerekli önlemleri alalım. Yani bu konu hakkında biz gereken yapmazsak yani halimiz vahim. Halimiz duman yani. Halimiz baya baya duman yani. Buradan Azerbaycan'a seslenmek istiyorum. İnşallah Azerbaycan kendi topraklarını Ermenistan denen terör örgütü ülkesinden alır. Ve inşallah kimse ölmez. Hem ülkemiz hem de Azerbaycan işbirliğiyle ve müttefikliğiyle bu terör örgütü ülkesini Azerbaycan'a ait toprakları inşallah Azerbaycan alır. Ama bayağı şey verdi. Katlarca adamlar öldürüldü. Katlarca siviller öldürüldü. Kimse bir şey yapmadı. Aynı şekilde bizim askerlerimiz şehit oldu. Kimsenin umurunda olmadı. Kimsenin umurunda olmadı ve kimse adam yan gelip yattı. Kimsenin umurunda olmadı. Kaç tane şehidimiz gitti. Kaç tane askerimiz can verdi. Ve bazı nankörler halen de ülkemizi değerini bilmiyor. Ülkemizi satmaya çalışanlar bile var. Ülkesine gidip Avrupa Birliği'ne şikayet edenler bile var. Yazıklar olsun. Kendinize çeki düzen verin. Yani gidip ülkeni şikayet etmeninden bir yere varamazsın. Sen kendi ülkene sahip çıkacaksın. Sen ülkene sahip çıkmazsan yarın bir gün ülken dağıldı mı Allah muhafaza babayı yersin. Yunanistan halen daha kaşınıyor. Bizim Türkiye Akdeniz'de doğalgaz arıyor diye. Sürekli rahatsız ediyor.
Yani ayağınızı denk alın. Türkiye Cumhuriyeti Devleti adamın aklını alır. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen sağlığınıza dikkat edin. Lütfen kendinize iyi bakın. Güçlü Türkiye. Hayırlı akşamlar.